Yüz numaralı adam. Yüz numaralı adam. Gönüllerin sultanı yüz numaralı adam. Yüz numaralı adam. Her zaman ve her mekanda seçkin insan. Yüz numaralı adam. Nedir bu inanılmaz sevginin kaynağı? Nedir bu çekiciliğin sırrı?
Altın mehtap kumaşları. Altın mehtap kumaşları çekiciliğin, erkekliğin ve şıklığın sembolü. Hepinize altın mehtabı tavsiye ederim. Altın mehtap. Altın mehtap.
Hop, ne oldu? Ne oldu, niye durdun?
Altın mehtap yırtıldı.
Giydiğin elbise dardı zaten.
Yo, tam üstüme göreydi.
Dardı, dardı canım. Avrupa kumaşlarından daha güzeldir bunlar.
Boyna yırtılıyor.